Evet sevgili arkadaşlar, sevgili chat, sevgili YouTube arkadaşlar, yağmur yağıyor. Yağmuru sonunda yakalayabildik. Şimdi lan lan kaçın lan. Vallahi ezerim, hiç acımam size ha. Kankalar şimdi gidiyoruz. Yağmurlu havada çift sürülür mü? Öf, içinden bile geçilir. Sürülmez mi ya? Lan ne oluyor? Oba. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz tarlamıza. Güzel güzel çiftimizi sürüyoruz. Burası bizim kafamızda belirlediğimiz harita. İznik haritası olarak tarihe geçecek. Kayıtlara bu şekilde işlensin arkadaşlar. Bizim şurada bir tane tarlamız vardı. Gel oraya gidelim arkadaşlar. Bir çiftini sürek. Uuu. Neredeydi lan o? Hop şuradaydı. Anam anam nereye girdik lan? Ya zaten her yer yağmur çamur. Sıkıntı yok. Yağmurun suyunda yıkanmış oluruz. Evet kankalar şuraya geldik. Bismillahirrahmanirrahim. Evet sevgili arkadaşlar, yepyeni bir haritada yepyeni bir gün. Burası İznik haritası arkadaşlar. Çift günü. Şöyle V'ye bas abi. Ya Allah de. Bismillahirrahmanirrahim. Yağmurlu havada uzun zamandır çift sürmüyorduk. Onun için şöyle bir işlem yapmış olacağız kankalar. Bak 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 bak. Şuradan şöyle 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 arkadaşlar. Ha. Kim demiş yağmurda çift sürülmez diye ya? Sen rahat olsana kral. Vallahi pullu öyle bir indirmişim ki. Eh. Oğlum tamam lan tamam. O araziye zaten girmeyeceğim anasını satayım. Bana ne o araziden ya? Ee, git bakalım şöyle boydan boydan bir sürü buraya. Aslanım benim be. Abi bu traktör de hiç zorlanmıyor ki ya. Ben benim diğer traktörümü alsaydım lan.
Evet sevgili arkadaşlar. Çift sürme işlemimiz tüm hızıyla devam etmekte kankalarım. Yağmur demeden, çamur demeden, kar demeden devam ediyoruz her şeye. Buraya var ya bir de kar yağarsa öf, öyle bir kar temizlerim ki arkadaşlar. Yeminle bak. Şöyle gel dayıcım bakayım buradan. Gel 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 gel. Ya Allah. Tamam. Şöyle gel abi. Lan lan oraya değil. Buraya he. Evet sevgili arkadaşlar. Çift sürme işlemini gördüğünüz üzere tüm hızıyla devam etmekte. Yavaş yavaş. Şöyle şunu bir hızını bir düşürelim abi biz.
Oğlum bu ne güzel. Buradan gidiyorduk biz. Sevgili arkadaşlar, yavaş yavaş videonun sonuna geliyoruz. Çünkü tarladaki çift işi bitmek üzere. Şurada ortada bir yer kaldı. Oraya en son giderken ben oradan oradan giderim. İşini bitiririm arkadaşlar oradan. Orada no problem, no sıkıntı. Yeter ki böyle ufak tefek sıkıntılar olsun. Büyük sıkıntılar olmasın. Büyük sıkıntılar yaratıyor arkadaşlar bazen harita. O yüzden bazı yerlerini kesmek zorunda kalıyoruz. Şimdi gidelim abi öbür tarafa. Zı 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 tı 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 tı. Ops. Evet arkadaşlar.
Evet kankalar. Tarla burası bayağı büyük ya diğerine göre. O yüzden zor bitiyor. İyi oluyor ama. Büyük tarla her zaman iyidir ya. Yalnız görüntü çok güzel değil mi? Ulan bir de sis olmasaydı var ya. Öf diyorum sana ya. Mis gibi olacaktı ama sis var arkadaşlar işte. Sis çöktü. Bitiriyoruz kankalar tarlayı. Son iki tur falan kaldı. Arkadaşlar videoya like atıp kanala abone olursanız vallahi çok sevinirim. Çok fena desteklerinize ihtiyacım var. Bu aralar YouTube'la aram iyi değil. Kanalım beni patlattı zaten. Neden patlattı hiç hiçbir şey de yazmadılar biliyor musunuz? Kanalı kapattılar. Politika politika bir şey dediler. Arkadaş oyun kanalında küfür yok. Herhangi bir şey yok. Sadece Farming Simulator yirmi beş videolarından adamlar kanalı kapattılar arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? O yüzden yeniden yeni sıfırdan kanal açtım. Onun için de desteklerinize ihtiyacım var. Ne güzel abonelerim vardı ya. Bir dünya abonem vardı. Hepsi gitti ya. Tekrar eski günlere girmem için, tekrar eski günlerime dönebilmem için desteklerinize sonsuz derecede ihtiyacım var arkadaşlar. Like'lar, abonelikler, yorumlar, her şeyinize ihtiyacım var arkadaşlar. Gözünüzün yağını yiyeyim. Şu garibanı sevindirin. Like atmadan, abone olmadan geçmeyin arkadaşlar. Ops. Neyse o şu köşe kaldı, o köşe kaldı. Gideceğiz geleceğiz mecburen. Kankalar bir videonun daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Dediğim gibi like'larınızı esirgemeyin arkadaşlar. Hepsi ücretsizdir. Müessesemizin ikramı arkadaşlar. Like'larınızı, aboneliklerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Sormak istediğiniz bir şeyler varsa sorabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım.
P S yirmi beş çıktığı günden beri, yani çıktıktan on gün sonra başladık oynamaya. Hemen hemen her şeyini az çok kaptık, öğrendik. Veya bildiğiniz benim bilmediğim bir şey varsa onu da yazabilirsiniz. Önerilerinize her zaman açığım arkadaşlar. Dur lan, şurası kalmış. Mod, mod, e, modları indirdiğim siteleri sorarsanız söyleyebilirim. Sıkıntı yok. Herhangi bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Zaten bu oyun modsuz fazla oynanmıyor. Hangi modu sormak istiyorsanız onu söyleyin arkadaşlar. Hangi siteden indirdiğimi o zaman söyleyeyim. Çünkü öbür türlü o kadar çok mod var ki şeyde, oyunda, yani benim haritalarımda. Hangisini sorduğunuzu o zaman kestiremiyorum. Videonun altında sorun. Gider bulurum ben onu nereden indirdiğimi size söylerim arkadaşlar. Haritayı nereden indirdiğimi de sorabilirsiniz. Onları da söyleyebilirim. Bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz kankalar. Ya tarlayı sürdük. Herhalde tezek geliyor tekerlere. Fena sekiyor ya.